Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Değerli izleyenler, bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Nefis ve günümüzün en büyük tuzaklarından biri. Hepimiz farkında olmadan içine çekildiğimiz bir oyun var, bir alışkanlık. Ve bunun Deccal ile olan bağlantısını detaylı olarak inceleyeceğiz. Eğer bu videoyu sadece dinleyip geçeceksen yoldayken çık git. Ama gerçekten bir şey öğrenmek istiyorsan sonuna kadar kal. Tıkladığına değecek. Çünkü konunun iç yüzü birçok kişinin fark etmediği tehlikeleri ve nefis oyunlarını ortaya koyuyor. Günümüzde kumar denince çoğu insan akla gelenin kasino, rulet veya kart oyunları olduğunu sanıyor. Ama artık fiziksel salonlardan çok dijital platformlar, mobil uygulamalar, sosyal medya oyunları ve kripto bahis siteleri üzerinden kumar alışkanlığı yayılıyor. İnsanlar farkında olmadan küçük bir oyuna başlıyor. Bir azıcık deneyeyim diyerek tutkuya kapılıyor ve zamanla buna bağımlı hale geliyor. Peki bunu Deccal ile nasıl bağlayabiliriz? Hadislerde Deccal'den bahsedilirken onun doğrudan fiziksel bir varlık olarak her evi dolaşacağı şeklinde sahih bir rivayet bulunmamaktadır. Yani Deccal her eve girecek ifadesi sahih bir hadis veya Kur'an ayetiyle doğrulanamaz. Ancak alimler Deccal'in fitnesini ve tuzağını mecazi olarak insanların nefislerinde ve toplumda yayılan yanlış değerler üzerinden yorumlamışlardır. Bugün kumar ve oyun bağımlılığı insan nefsi üzerinde çok büyük bir deneme yaratıyor. Her gün önümüze çıkan ekranlar, hızlı kazanç vaatleri, anlık heyecan ve ödül sistemleri nefsi körüklüyor ve insana daha fazlasını isteme duygusunu sürekli aşılıyor. Bu tam anlamıyla bir fitne, bir deneme ve mecazi anlamda Deccal'in tuzağıdır. Nefis bu tür şeylerle baştan çıkarıldığında insan kendi evinde, kendi kalbinde farkında olmadan Deccal'in etkisine girmiş oluyor. Özellikle gençler arasında hızla yayılan dijital bahisler ve kripto oyunlar sabır ve kanaat yerine açgözlülük ve hırsı teşvik ediyor. Küçük kayıplar görmezden geliniyor, daha büyük riskler alınıyor ve sonunda hem mal hem manevi açıdan zarar görülüyor.
Kötü örnekler arasında sosyal medyada 1 TL yatır, 1000 TL kazan gibi sahte vaatlerle başlayan siteler, kripto oyun platformlarında kısa sürede zengin olma hilesiyle insanları bağımlı yapan uygulamalar ve online poker ya da kasino uygulamalarıyla gençlerin günde saatlerce harcama yapmasını sayılabilir. Bunlar nefsi doyumsuzluğa itiyor ve mecazi anlamda Deccal fitnesi haline geliyor. Bu durum sadece bireysel zarar değil, aileler üzerinde ciddi etkiler yaratıyor. Aile içindeki huzur bozuluyor, gençler eğitimden uzaklaşıyor, ekonomik sıkıntılar artıyor. Toplumda küçük bir eğlence gibi görünen dijital kumar aslında nefsi körükleyen ve insanı manevi olarak tüketen bir tuzak. Deccal'in sahte vaatleri İnsanın kalbine bu şekilde girmiş. İnsan daha fazlasını kazanma hırsıyla aklı ve kalbini kaybedebiliyor. Her kayıp insanın sabrını test ediyor. Her küçük kazanç ise açgözlülüğü körüklüyor. Psikolojik olarak bu oyunlar beynin ödül merkezini sürekli uyarmakta ve bağımlılık döngüsü yaratmakta. Nefis anlık hazza kapıldıkça doğrusu yanlıştan ayıramıyor ve kişi kendini büyük bir tuzağın içinde buluyor. Mecazi olarak işte burada Deccal'in fitnesi devreye giriyor. İnsanın iç dünyasında bir oyun kuruyor, zihniyle oynuyor ve kalbini deniyor. Dijital kumarın yayılması özellikle gençler ve öğrenciler üzerinde çok ciddi etkiler bırakıyor. Günümüzde birçok genç sosyal medya reklamları ve arkadaş çevresinden gelen teşviklerle küçük miktarlarda bahis veya oyun oynamaya başlıyor. İlk başta masum bir eğlence gibi görünen bu oyunlar zamanla bireyin psikolojisini etkileyerek bağımlılık yaratıyor. Beyin ödül sistemi sürekli uyarıldığında kişi kısa süreli hazlar için uzun vadeli zararları göz ardı etmeye başlıyor. Örnek olarak bir öğrenci düşünün. Ders çalışması gerekirken arkadaşlarının önerisiyle bir mobil oyun veya bahis sitesinde oynamaya başlıyor. İlk birkaç kazanç onu motive ediyor ve daha fazla oynamak istiyor. Kaybettikçe hırsı artıyor, zaman ve para kaybı büyüyor. Bu örnek modern zamanın Deccal fitnesinin küçük bir yansımasıdır. İnsan farkında olmadan kendi nefsiyle baş başa bırakılıyor ve sahte kazanç vaatleriyle sınanıyor.
Bir başka örnek, sosyal medya üzerinden yayılan hızlı kazanç vaatleri. İnsanlar günde birkaç saatlerini bu uygulamalarla ayırıyor. Küçük kayıplar görmezden geliniyor, küçük kazançlar ise açgözlülüğü körüklüyor. Aileler fark etmeden gençlerin eğitim hayatları ve psikolojik sağlığı olumsuz etkileniyor. İşte burada mecazi Deccal fitnesi devreye giriyor. İnsan kendi evinde, kendi kalbinde tuzağa düşüyor ve fark etmeden nefsiyle savaş veriyor. Kumar ve dijital oyun bağımlılığı aynı zamanda toplumda güven bunalımı yaratıyor. İnsanlar kısa yoldan kazanma arzusuyla etik değerlerden uzaklaşıyor. Yalan söyleme ve hile yapma gibi davranışlar artıyor. Bu durum sadece bireyi değil, aileyi ve çevreyi de etkiliyor. Nefis bu sahte hazlar karşısında sürekli teste tabi tutuluyor. Mecazi olarak Deccal'in fitnesi artık fiziksel değil, zihinsel ve manevi bir savaş olarak insanın kalbinde ortaya çıkıyor. Bu noktada önemli olan nefsi kontrol etmeyi öğrenmek ve sabır ile kanaati hayatımızın merkezine koymaktır. Her kayıp bir sınav, her küçük kazanç nefsi körükleyen bir tuzaktır. İnsan imanıyla uyanık kalmalı, sahte vaatlere kapılmamalıdır. Rabbim bizleri nefisle mücadele eden, fitnelere kapılmayan ve imanıyla güçlü kalan kullarından eylesin. Bu yüzden sevgili izleyiciler, hiçbir şekilde kumar oynamayın. Küçük gibi görünen bir deneme bile sizi büyük zararlara sürükleyebilir. Malınızı, zamanınızı ve kalbinizi koruyun. Nefsi kontrol etmeyi öğrenin. Dijital çağda Deccal'in fitnesi sadece bireysel olarak değil, toplumsal düzeyde etkili oluyor. Gençlerin bağımlılık döngüsü aileler üzerindeki baskıyı arttırıyor. Ekonomik sorunları çoğaltıyor ve eğitim hayatını sekteye uğratıyor. Bu nedenle her birimiz kendi nefsiyle ve çevresiyle mücadele etmek zorunda. İman, sabır ve bilinç bu tuzaklara karşı en güçlü silahımızdır. Unutmayın, gerçek fitne sadece dışarıda değil, kalbin derinliklerinde başlar. Dijital oyunlar ve sahte kazanç vaatleri modern zamanın Deccal fitnesidir. Herkesin dikkat etmesi gereken nokta nefsi kontrol etmek, sabır ve kanaati hayatın merkezine koymak ve sahte vaatlere kapılmamaktır. Bu metin güncel sahih kaynaklar ve doğruluk kontrolüyle hazırlanmıştır. Deccal her eve girecek ifadesi sahih değildir ama mecazi anlamda günümüzdeki tuzaklara işaret etmektedir. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.